Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ban dalgası geldi bildiğiniz üzere. Ban dalgasından sonra bayağı bir gemi banlandı. Yine giş kurallarımıza aykırı hareket eden oyuncular için ban dalgası getirdi DarkOrbit. Duyurusunu dün yaptı zaten. Saat 12 civarında yazıyor direkt zaten gördüğünüz gibi. Ban listesine baktığımızda da son 24 saatte banlanan bayağı bir oyuncu var. Birden yüze kadar 401 kişi mi banlamış? Evet, 401 kişi aramızdan ayrılmış. Yani TR serverları daha çok banlanmış gibi. TR3'e bakıyorum örnek bir sayfa 40 gemi TR3'ten banlanmış. TR4'e bakalım. 16 gemi banlanmış. TR5 serverımıza bakalım. O da 39 gemi en çok TR3'ten gitmiş. G1'den banlanan var mı? Yok. Bundan sonra GA1 yapalım. Buradan banlanan kaç gemi var? Burada 121 gemi banlanmış. Global Amerika'yı uçurmuşlar yani. Espanya'ya bakalım. Meksika serverını merak ettim ama Meksika'da gemi banlanmış. O demek ki orada banlama yok. Yani banlamanın durumu böyle. Ne olmuş? Kurban albay banlanmış. Albaylar, tüm generaller, tüm generaller. Var başka yüksek albay rütbeli. Rütbelere bakıyorum sadece, isme bakmaya gerek yok zaten. Bayağı bir gemi gitmiş. Bir gün önce de başka yer mi gitmiş ya? Bakayım var mı başka liste? Yok. TR5'te de mi aynı durum aynı? Tüm general banlanmış. Albay gitmiş. Albay. Bir albay daha. Albay. Yani bayağı gemi banlanmış. Ne diyoruz? Artık hile vesaireye gerek yok bence. Gemisi tamam olan oyuncular yani bence hiç yasaklı programları kullanmaya da gerek yok. Daha geminizi ne kadar kasabilirsiniz arkadaşlar? Yani gerçekçi olalım. Geminizi ultra ne kadar kasabilirsiniz? Oyun birincisi olsanız ne olur artık? Oyun birincisi de tek yiyor. Sonuncusu da tek yiyor. Artık arada çok fark var. Sadece bir modül kasıyorsunuz zaten. Modül de bence artık elinizde kasabilirsiniz. Yani etkinlikten etkinliğe bile kassanız. Ara sıra ebedi yapsanız daha mantıklı seçenekler. Yani bu ban dalgasında ufak sıyrıklarla atlatmış herkes. <laughs> Ben ban yemedim. Bota girmiyor zaten. Kullanmıyorum zaten gemiyi. Ban yedikten sonra. Banlarlarsa da yapacak bir şey yok. DarkorbIT bu. Her şeyden ban atabilir. Dikkat edin kendinize. Sevgiyle kalın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki Discord'a da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.